on yedinci bölüm karboksilik asit ve onun türevleriyle ilgili. Bunların isimlendirilmesi, yapısı, hangi bileşiklerden çıkarak sentezi, sentezlenmesi ve bu karboksilik asit ve türevlerinin nükleofilik katılma eliminasyon reaksiyonunu. Başka bir tarzda reaksiyon mekanizması öğreneceksiniz bu bölümde. Öncelikle dediğim gibi bir giriş olarak bu karboksilik bileşikleri nedir, yapılarında hangi atomlar vardır, hangi fonksiyonel gruplar bileşiğe karboksilik asit ya da işte ester, amit, açil klorür ya da karboksilik anhidrit özelliğini veriyor. Ona bakacağız. Karboksilik asitleri nelerden çıkarak hazırlarız? Bunların fiziksel özellikleri nelerdir? Açı sübstitüsyonu diye yeni bir reaksiyon mekanizmasını burada öğreneceksiniz. Karboksilik asit ve türevleri de her ne kadar karbonil grubu olsa da karbonil grubundan farklı bir reaksiyon mekanizması üzerinden farklı bir ürün oluşuyor. Karbonil bileşiklerini hatırlarsanız işte alkol kattığınız zaman kattığınız şey yapıda kalıyordu. Karboksilik asit türevlerinde ise kattığınız şey yapıda kalmıyor. Yani yapıda e, katılıyor, sonra bir şeyin de ayrılması gerekiyor. E, karbonil bileşiklerine aldehit ketonlara katılmada katılıyor ve orada kalıyordu. Burada katılıyor, sonra da ayrılma reaksiyonunun olması gerekiyor. E, açık klorür, karboksilik asit anhidritleri, esterler, amitlerde karboksilik asit türevi deniyor. E, yine karbonil e, grubu içeriyor ve yanında da işte açık klorda halojen var. Anhidritte O C, O R grubu var. Esterde O R var. Amitte de N H iki, N H R ya da N R iki gibi e, gruplar var. E, sonra bu işte bunlar kimyasal testlerle nasıl e, ayrılır, dekarboksilasyon reaksiyonları, onlara bakacağız. Öncelikle işte bu bölümde ne öğreneceğiz? Çeşitli karboksilik asit türevlerin e, yapısı ve reaktifliğini, daha sonra nükleofilik açı e, sübstitüsyon reaksiyonun e, farklı örneklerini göreceğiz. E, hangi tür e, nükleofilik açı sübstitüsyonla hangi tür bileşiği elde ederiz, hangi farklı ürünleri elde ederiz ona bakacağız. E, ayrıca bu nitrillerden çıkarak ya da başka fonksiyonel gruplardan çıkarak e, karboksilik asit türevlerinin hazırlanması için hangi yöntemler vardır onları göreceksiniz. E, karboksilik asit E, karbon oksijen çift bağına O H bağlı e, yapılar varsa şu C O O H ya da C O iki O H kısaltılmış da sıkıştırılmış formlarda C O iki O hidrojen diye yazılır. Şu C O H grubu içeren e, moleküllere e, karboksilik asit diyoruz. Organik bileşiklerin içinde de e, en fazla asidik yapıya sahip olan e, bileşiktir. Zaten ismi de asit, isminden de anlarsınız bunun asidik özelliğe, e, özelliğine sahip olduğunu. E, o bir diğer tarafta da R grup var ya da hani aklınıza şöyle bu molekülün yapısını yerleştirebilirsiniz. Karbonil grubunun sağında O H, işte solunda R var. Tabii bu sağ sol olayı yani tersi de olabilir. Solda O H, sağda R de olabilir. Bu moleküller böyle sabit bir şekilde durmuyor. Habire dönüyor. Bir şekilde yerleştirin gözünüzün önüne. Ona göre kafanıza da hafızanıza da bunu yerleştirebilirsiniz. O H grubu yerine klorür bağlı ise açil klorür olarak adlandırılıyor. O H grubundaki hidrojen yerine bir açil grubu bağlarsanız karbon oksijen R asit anhidrit olarak ya da adlandırılıyor. Asit anhidrit, işte metil her iki tarafta asetik anhidrit olarak adlandırıyoruz. Karboksilik asitteki O H kısmındaki hidrojen yerine bir R grubu bağlı ise bunun ismi ester. Güzel kokan moleküllerdir. Bu organik bileşiklerin içinde işte parfümlerin içinde olan maddelerin bir kısmı bu ester yapısına sahiptir. Açil klorürler ise en kötü kokanlardan birisi, e, tahriş eder e, nefes yollarınızı. E, Keskin bir kötü bir kokusu vardır. E, Amitlerde ise O H grubu yerine burada N H iki olabilir, N R iki olabilir, N H R olabilir. Yani işte primer, sekonder ya da N H iki olabilir şeklinde bunu e, düşünebiliriz. E, Peki bunları nasıl isimlendireceğiz? Bunlar nomenclature, isimlendirme demek. E, Karboksilik asit yapısı varsa, C O O H yapısı varsa e, bakıyoruz kaç tane karbon var bu molekülde. Bir, iki tane karbon var. İki karbon içerdiği için etan diyoruz. İsminin sonuna oik asit ekliyoruz. E, bunun kendi e, böyle yaygın ismi var. E, genel olarak kullanılan bir ismi var. E, asetik asit olarak da adlandırılıyor. Daha çok asetik asit olarak biliniyor. Ama bu tabii bu I U P A C e, ismi değil, bu I U P A C ismi değil. E, common name dediğimiz yaygın olarak kullanılan isim. E, bu asetik asit e, işte sirkenin içinde olan asit. Sirkenin o keskin tadını, kokusunu veren madde. Sirkenin içinde yüzde dört nokta altı sanırım yanlış hatırlamıyorsam e, asetik asit var.
E, diğer molekülde yine kırmızı ile gösterilen grup e, C O O H, karboksilik asidin e, fonksiyonel grubu. E, en uçta e, buradan sayıyoruz. Karboksilik asit ve alken var burada. Aslında iki tane fonksiyonel grup var ama bir tanesi daha önemli. Bu e, önem önem sırası işte işlevselliğine, kolay yer değiştirmesine, çok reaktif olmasına göre e, karar veriliyor buna. Karboksilik asit daha önemli bir grup. E, bir nolu e, karbon onun üzerinden başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki nolu karbonda alken var. E, o yüzden e, altı karbonlu bir sistem. Hex, heksen, heksen diyoruz. Onda yerini belirtiyoruz. iki, bu önündeki tire yok. Bu yanlış. E, şunu çarpı çizmek lazım. iki tire heksen. Ondan sonra da oik asit diyoruz. Yani karboksilik asit yapısına sahipse molekül oik asit olarak adlandırılıyor. İsminin sonunda oik asit oluyor. İsmin sonunda oik asit görüyorsanız bu şunu gösteriyor size. Bu bir e, C O O H grubu içeriyor. Bu molekül e, çizdiğiniz zaman isim verilip yapı istenirse size şu fonksiyonel grubu e, çizmeniz gerekiyor. Ya da yazmanız gerekiyor. E, peki e, tuz formu nasıl? E, biliyorsunuz işte karboksilik asitleri, burada benzoik asitin tuzunu görüyorsunuz. Sodyum hidroksitle etkileştirirseniz e, ne oluyordu? E, sodyum benzoat oluşuyordu. Bu da e, iyonik yapı olduğu için sulu fazla e, çözünüyordu. E, tuz formunda ise bunları şöyle isimlendiriyoruz. Önce e, işte tuz kısmını oluşturan bu sodyum ya da potasyum neyse onun adını söylüyoruz. Sodyum, sonra benzoat diyoruz. Benzoat eki, oat eki geliyor. E, diğerinde ise potasyum var. E, potasyum bir, iki, üç, dört, dört karbonlu bir karboksilik asitten e, türemiş. E, potasyum diyoruz, boşluk bırakıyoruz, bütanoat e, olarak adlandırıyoruz. E, karboksilik asitler işte adı üzerinde asidik yapıya sahip. E, asit neydi? Yani bir sürü tanımı var, çeşitli tanımları var. İşte yapısında hidrojen olanlara e, heteroatoma bağlı hidrojen varsa asit diyebilirsiniz. Ortama hidrojen veriyorsa asit diyebilirsiniz. E, proton veriyorsa asit diyebilirsiniz. E, bu da hidrojen olduğu için hani bu tanımdan gidelim. Daha başka işte Lewis asit tanımları da var ama e, burada hidrojen oksijene bağlı, oksijen elektronegatif olduğu için hidrojen e, kısmen pozitif. Dolayısıyla e, kolaylıkla dışarıdan e, elektron e, sahibi olan ya da eksi olan bir moleküle gider.
Ayrılır yapıdan. Bunun P K'sı dört ile beş arasında. Burada farklı P K değerleri gözüküyor. İşte hidrojen florürün P K değeri üç, karbonik asidin iki, formik asidin iki, pardon yedi, e, suyun da on altı. P K değeri ne kadar büyürse e, asitlik o kadar hani düşüyor. E, aslında P, karboksilik asitin P K'sı işte hidrojen florürden biraz daha düşük gibi görebiliriz. Ki hidrojen florür e, inorganik bir asit, güçlü bir asit. Peki organik bileşikleri kendi içinde karşılaştıracak olursak hangisi daha e, güçlü asittir e, diye sorulduğunda biz bir soruya cevap verirken tabii ki burada P K değerleri yazılmadıysa e, moleküle bakarak e, karar verebilir miyiz? Molekülün sahip olduğu fonksiyonel grup bize e, bir cevap verir mi? Bu fonksiyonel gruba bakarak e, karar verebilir miyiz? E, yani biraz organik bilginiz varsa, işte elektron çekici, elektron verici e, grupları tanıyorsanız, işte oksijenin daha elektronegatif olduğunu biliyorsanız, e, burada karbonil grubu var, karbonil grubu elektronu çekiyor. E, o da oksijenden çekiyor, o da gidiyor hidrojenden çekiyor. Yani bu daha pozitif diyebiliriz. Burada ise moleküle baktığım zaman etanole, e, oksijen tamamen elektronegatif, hidrojenden elektronlarını çekiyor. Ama etil grubu da elektron verici grup. Yani oksijene elektron veriyor. E zaten bu hidrojenden al- alıyor. Bir de yandan veriyorsa hani alma derecesi düşer gibi düşünün. O yüzden bu hidrojen daha az elektropozitif, kısmen pozitif, hani asitliği daha düşük. Hani böyle nötr yapıya bakarak da karar verebilirsiniz ama en doğrusu, en mantıklısı sebebini açıklarken bunların konjüge bazlarına bakmak lazım. Yani konjüge bazı nedir? Asetik asitten hidrojen koptu, bir anyon oluştu. Bu anyon kendi kendine ne kadar kararlıysa, yani kopan hidrojeni tekrar geri almaya çok bir niyeti yoksa, bu bir denge reaksiyonu çünkü bunlar zayıf asit, bunları hidroklorik asit gibi, güçlü asit gibi düşünmeyin. Denge reaksiyonu, kopan proton tekrar gelip bağlanırsa denge sola kayar. Dolayısıyla asitlik düşer. E yine etanolde hidrojen gittikten sonra bir alkolat oluşuyor. Burada eksi yük oluşuyor. Bu eksi yük hani böyle bir konjugasyon olsa, dağılsa, başka atomlara göçse kopan proton gelip ona bağlanma şansı yüzdesi azalır. Dolayısıyla işte asitliği artar ya da azalır gibi diyoruz. Yani molekülün önce nötr yapısına bakın, sonra da protonları uzaklaştırın.
E, anyon formlarına bakın. Anyon formları e, kararlı mıdır değil midir? Hem indüktif etkiyle, yani sigma bağları üzerinden e, elektron çekilmesi ile ya da pi bağı varsa e, rezonansla, konjugasyonla, delokalizasyonla başka atomlara aktarılıyor mu bu eksi yük? Yani bu eksi yük lokal mi? Yani sadece e, proton gittikten sonra e, hangi atomdaysa eksi yük orada mı kalıyor? Yoksa bir yerlere dağılıyor mu? E, ona bakmamız gerekiyor. E, sulu ortamda asetik asitin A burada asit e, formunu gösteriyor. Protonunu ne yapıyor? Alıyor. Ve eksi yük oksijen üzerinde. Bunun konjüge bazı bu formda. Ben yeşil okla oksijeni gösterdim. Bu şu demek, bu eksi yük e, aslında e, rezonansla diğer atoma gider. Bunun yanında duruyor çünkü proton kopan. Bu yan yana bunlar durduğunu düşünün. Gelir tekrar bağlanır, denge bu tarafa gidebilir. Fakat bu oksijendeki eksi yük şu oksijene taşınırsa buradaki proton girip buraya bağlanmaya çalıştığında bunun e, eksisi gittiği için hani çok ilgi göstermez. E, reaksiyon olabilmesi için de çarpışma uygun yönlenme gerekiyor. E, buraya geldi, buraya gittiyse o zaman ne yapacak? Bu tarafa gideyim diyecek. O arada buraya gidecek. Yani tekrar bağlanma şansı düşecek. E, etanolde ise su ile denge reaksiyonunu yazarsak sudaki asitliğine konuşuyoruz burada. E, asitlik değerleri sizin öğrendiğiniz tablolarda verilenler hep suya karşı. Suya karşı asitliği. E, burada su yerine başka bir çözücü kullanırsanız çok asidik olan çok zayıf asit de olabilir. Hani buna dikkat edin. Suya karşı asitliği. E, su neydi? Hem asidik hem bazik özelliği var suyun. E, karşısındaki güçlü asitse baz gibi davranıyor. Karşısındaki zayıf asitse işte as, e, e, tam hem asidik hem bazik özelliği var. Karşısındakinin durumuna göre. Karşısındaki güçlü asitse baz gibi davranıyor. Ya da zayıf asitse asit şey gibi. Ay, toparlayamadım bir türlü. Neyse. Anladınız beni. E, etanolde e, hidrojen e, koparıyor. Baz, su baz, baz gibi davranarak bir e, konjüge bazı eksi yüklü enolat. Burada ise eksi yükün e, yanında bir çift bağ yok. Yani yer değiştireceği yer yok. Farklı bir atoma eksi yük gitmiyor. E, lokal eksi yük. Aynı zamanda da e, proton giderken eksi oluyor ama bir de komşudan da geliyor etil grubundan elektron verici. Eksiliği daha da artıyor. Ne oluyor? Cazibe merkezi oluyor. Kopan proton tekrar buna gelir, bağlanır.
Hem yer değiştirmediği için hem de yandan da elektron geldiği için daha da zengin oluyor e, elektronca. O yüzden konjüge bazlarına bakmanız gerekiyor. Burada neden e, asetik asit etanole göre daha güçlü bazın bu e, konjüge bazları üzerinden bunların rezonans formüllerini e, yazarak görebilirsiniz. E, proton gitti, eksi yük burada. E, sonra ne yapıyor? Bu eksi yük e, karbon oksijen pi bağı ile etkileşiyor. Elektronlar e, karbon oksijen tekli bağını çift bağ verecek şekilde eksi yüktekiler veriliyor ve eksi yüklü oksijen. Yani eksi yük hem burada hem burada. E, bu hibrit yapısını böyle gösterebilirsiniz. Yani eksi yük böyle dolanıyor. İki oksijen e, arasında gidip geliyor. O yüzden kopan protonun tekrar e, gelip bağlanma şansı ne oluyor aslında? yüzde elli azalıyor gibi de düşünebilirsiniz. Bir orada, bir orada, bir orada, bir orada. Dolayısıyla asetik asitte konjugasyon var, rezonans kararlılığı var. Çünkü rezonans sınır formülü sayısı ne kadar fazla ise bunun bu halde kalma şansı, yüzdesi, hayatı, yaşam ömrü o kadar fazladır diyoruz. Diğerinde ise böyle bir aktarım yok, rezonans yapısı yok. Bir dakika. Peki karboks, benzoik asit, fenol ve sikloheksanol. Üç farklı fonksiyonel grup içeren molekül var. Daha doğrusu işte birinde karboksilik asit, diğerinde aromatik alkol, diğerinde normal alkol diyelim. Benzoik asit, şu kırmızılar asidik protonları gösteriyor. Burada kırmızı, mavi ve yeşiller asidik protonları gösteriyor. Siz ortama baz eklediğiniz zaman ya da suda çözdüğünüz zaman o protonlar ne yapıyor? Bir denge reaksiyonuyla yapıdan ayrılıyor. En asidik benzoik asit, sonra fenol, sonra sikloheksanol. Neden sıralama bu şekilde? Ya da size benzoik asit, fenol ve sikloheksanol verilir. Hangisi güçlü asittir? Ya da işte artan ya da azalan asitliğe göre sıralayın diye soru sorulabilir. Bunu rezonans formülleri, işte indüktif etki gibi kavramlarla açıklamanız lazım. Öncelikle bu hidrojenleri birer tane yapıdan gidecek. Sonra burada eksi yük, burada eksi yük, burada eksi yük gibi düşünün. Sonra bu eksi yükte acaba kaç tane rezonans formülü yazarız? Benzoik asitten başlayalım. Ortamdaki su baz gibi davranıp protonu koparıyor, bir karboksilat iyonu oluşuyor. Bu karboksilat iyonu ise e, önce e, ne yapıyor? Bir rezonansın formülü yazarsak eksi yük bu oksijenden diğer oksijene doğru göçüyor.
Peki fenolde durum nasıl? Fenolde su protonu koparıyor, asidik protonu, bir e, fenolat iyonu oluşuyor ve fenolat iyonunda da e, rezonans sınır formülüyle ne oluyor? Oksijendeki e, eksi yük halkaya dağılıyor. Önce bu konumuna geliyor, sol tarafa. Sonra e, diğer konuma ve bu konuma. Toplam bir, iki, üç, dört tane rezonans sınır formülü var. Peki sikloheksanol neden daha zayıf asit? Bunun sebebi ne? E, bunu açıklamasını da bu şekilde yapmanız gerekiyor ya da böyle düşünmeniz gerekiyor. Su, e, bazik özelliğe sahip su asidik protonu koparıyor. Bir e, e, sikloheksanat diyelim, öyle bir şey oluşuyor. Alkolat yapısı. Şimdi burada eksi yük hiçbir yere de gidemiyor. Komşuda e, konjüge bir çift bağı yok. Hani çift bağını aktarma gibi bir şey olmuyor. E, komşuda e, hadi sigma bağı üzerinden diyelim, e, elektron çeken bir grup yok. Herhangi bir rezonans kararlılığı yok. Üstüne üstlük hem rezonans kararlılığı yok hem de bu iki tane alkil grubu e, indüktif etkiyle elektron pompalıyor buna. Yani bu eksi, oksijen üzerindeki eksi bir yeri kaçamıyor. Bir de üstüne üstlük daha fazla elektron geliyor. Sonuçta kopan H üç O artı diyor ki ya ben pişman oldum, ben gittim, bu daha zengin oldu, ben tekrar geri geleyim bağlanayım gibi. Hani böyle düşünün. Tekrar e, geri dönüp bağlanıp dengeyi bu tarafa doğru kaydırabilir. Yani ayrı ayrı kararlı değilse ayrıldıktan sonra bunlar tekrar bağlanıp e, reaktantlar yönünde e, dengenin e, ilerlemesine sebep oluyor. Bu da neydi? Zayıf asitlerin denge sabiti, e, ürünlerin konsantrasyonu bölü reaktantların konsantrasyonuydu. Reaktantın konsantrasyonu büyükse asitlik de e, küçük oluyor. Peki e, bu soru e, üç tane bileşik var. Benzoik asit, fenol ve sikloheksil alkol. Bunların üçünü e, birbirinden nasıl ayırırsınız? Yani size verilen bileşik, bunlar ayrı ayrı düşünün. Size üç tane e, tüpün içinde madde verildi. Bunların hangisi karboksilik asit, hangisi fenol, hangisi heksanol? Bir kimyasal testle bunu ayırt edin. İşte organik laboratuvar sorusu, organik laboratuvar e, deneyi e, Yani dersle laboratuvar aslında bundan sonra böyle paralel gidiyor gibi olacak. Karboksilik asit, benzoik asitin e, asitliği en fazlaydı. Ortada fenol, en zayıf da e, sikloheksanol. Sonuçta bunların asitliğinden yola çıkarak siz e, uygun bazları kullanarak e, karar verebilirsiniz. E, benzoik asitleri sodyum hidroksitle etkileştirirseniz sodyum benzoat oluşur, e, iyonik yapı suda çözünür. Organik bileşikler suda çözünmüyor, genelde çözünmüyor. Onu suda çözünür forma getirmek için işte asitse baz ekliyoruz, bazsa asit ekliyoruz. E, bu haftanın organik laboratuvar e, deneyi karışımların ayrılması, ekstraksiyon deneyinde bahsetmiştik. E, fenolü e, sodyum hidroksitle etkileştirirseniz yine sodyum benzoat oluşuyor, e, iyonik yapı suda çözünüyor. Dolayısıyla siz e, iki tüpteki madde diyelim eğer sodyum hidroksit çözünüyorsa, ha bunun biri bunlar e, karboksilik asit ve e, fenol olabilir diyebilirsiniz. E, bir kere e, sikloheksanol suyla karışmaz. Karışmadığı için sodyum hidroksitle herhangi bir reaksiyon vermez. E, bir reaksiyon olmuyorsa, su, suyla karışmıyorsa bileşik, bunun sikloheksanol olduğunu söyleyebilirsiniz. Peki sodyum e, fenol ile benzoik asidi nasıl ayırt edeceğiz? E, bunun yolu da sodyum bikarbonat gibi bir baz kullanıyorsunuz. Sodyum bikarbonatla benzoik asit etkileştiğinde e, sodyum benzoat tuzu artı karbondioksit gazı ortaya çıkar. Karbondioksit gazının çıkışını böyle küçük küçük minik minik kabarıklar görüyorsanız e, bu bileşik benzoik asittir e, diyorsunuz. E, böyle e, bath bomblar vardır e, top şeklinde, işte küvete atarsınız, oradan işte foşur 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 böyle e, gaz e, çıkışı olur. Onun mantığı da budur yani. E, suya girdiği zaman sodyum bikarbonat asidik bir şeyle etkileşirse karbondioksit gazı çıkar. O da size şey yapar, baloncuk yapar. E, sodyum bikarbonatla fenolü etkileştirirseniz de herhangi bir reaksiyon olmaz. Yani sodyum bikarbonatı kullanırsanız e, siz karbondioksit gazı çıkışı görüyorsanız bu bileşik benzoik asit diyebilirsiniz. Karbondioksit çıkışı, asit çıkışı görmüyorsanız sodyum bikarbonat diyorsunuz. Fenoller de zaten şey e, sikloheksanolde reaksiyon vermiyor. Peki e, indüktif etkinin etkisine bakacağız burada asitliği arttıran. Asetik asitte alfa karbonda üç tane hidrojen var. E, dört yetmiş altı. Bir tane klor eklersek hidrojenlerden birinin yerine iki seksen altı oluyor. Yani asitlik artıyor. Klor sayısı ikiye çıktığı zaman bir kırk sekiz, klor sayısı üçe çıktığı zaman sıfır yetmiş. Yani trikloroasetik asit e, oldukça asidik bir molekül, sıfır yetmiş P K.
Sebebi ne? Ne oluyor da klor sayısı artınca? Konjüge bazlarına bakın. Buradaki proton, asidik proton koptuğu zaman trikloroasetik asitten e, trikloroasetat oluşacak. E, bu eksi yük tamam. Hepsinde de e, karbonil grubu var, karboksilat grubu var. Rezonansla kararını arttırıyor. Fakat aynı zamanda eksi yük indüktif etkiyle, yani sigma bağları üzerinden üç tane klor tarafından da bunun fazla elektronu e, klora aktarılıyor. Klorlara aktarılıyor. Klor sayısı ne kadar fazlaysa indüktif etki o kadar fazla, asitlik o kadar fazla. Dolayısıyla anyon o kadar kararlı. Burada proton kopuyordu ya, e, proton bir kere iki oksijen arasında gidip geldiği için onu yakalayıp tekrar bağlanması zor. İkincisi e, gittiğinden daha fakir duruma düşüyor elektronca oksijen. O yüzden diyor ki ben niye gidip bağlanayım ki? Yani bağlanmıyor sonuçta. E, bu daha da e, fakirleşmiş, benim işim olmaz mantığıyla hani hareket edenler gibi hareket edebiliyor. Biraz böyle hayatla örnek veriyorum ki aklınızda daha da kalsın. E, diğerinde ise iki tane klor olduğunda tamam, yine karboksilat grubu üzerinde iki oksijen arasında rezonansın formülünü yazdığınızda elektron bir bu oksijene bir bu oksijene gidiyor. Ama iki klor tarafından çekiliyor. Burada üç klor olduğu için daha az çekildiğinden hani asitlik daha e, az. Diğerinde ise e, eksi yük rezonansla dağılırken aynı zamanda indüktif etkiyle bir tane klor tarafından çekiliyor. Asetik asitte hiç klor olmayan molekülde sadece rezonans etkisi var. E, indüktif etki yok. Yani rezonans artı üç tane indüktif etki asitliği arttırıyor. Burada iki tane indüktif, bir rezonans, bir rezonans, bir indüktif. Burada ise sadece rezonans etkisi. Biz burada şeyi de düşünmemiz gerekiyor. Önce dağılabiliyor mu? Bu eksi yük başka bir atoma aktarılıyor mu? Yanında çift bağ var mı? Bu karbon oksijen olabilir, karbon karbon olabilir. Ona bakıyorsunuz. O yoksa veya o varsa da e, acaba başka etki var mı? Sigma bağlar üzerinden komşuda elektron çeken grup var mı diye de e, bakmanız gerekiyor. Buna biz indüktif etki diyoruz. İndüktif etki sigma bağlar üzerinden elektronun çekilmesi veya elektronun verilmesi. Burada elektronun çekilmesi istenen bir şey. Yani asitliği arttıran bir şey. iki klorobutanoik asitin asitliği P K'sı iki seksen beş çünkü nötr yapı üzerinden de hani karar verebilirsiniz. Ama ikisini birden yazarsanız hem proton gitmiş anyon hali hem nötr haline bakarsanız daha sağlıklı, daha güçlü asidik veya zayıftır. Ya da e, şu sebepten güçlü asittir diyebilirsiniz. Burada e, oksijen hidrojenden çekiyor, e, karbondan çekiyor, karbondan diğer karbon, oradan da klor çekiyor.
Dolayısıyla bu oksijen daha fazla elektron protondan çektiği için asitliği fazla. İndüktif etki bir sigma bağı ötesinde geçerli. Eğer sigma bağı bir, iki, üç gördüğünüz gibi üç sigma bağı, arada iki tane sigma bağı varsa etki azalıyor. Yani aynı klor bir, birer tane var aynı sayıda alfaya bağlı ise, yani ya da karbonil grubuna birinci karbon alfa denir ya da işte iki nolu karbona bağlı ise veya bir, ikinci karbon betadır. Beta konumuna klor bağlı ise asitlik o kadar e, e, yani yükseltmiyor, dört nokta sıfır beş. E, alfa, beta, gamaya bağlı ise daha da uzağa giderse e, dört nokta elli. Yani klorun olması etkili ama bu klor e, alfa konumunda ise etkili. Beta, gamma uzaklaştıkça klorun indüktif etkisi e, burada azalıyor.